Yılan çıkarsa video izlenmez mi?
Ah! Yılan çıkarsa biz ölürüz.
Lan yılan mı? Bir dakika. Çeksene şurayı. Lan yılan var. Yılan var. Yılan değil mi lan o? Yunus yılan. Evet. Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Tamam. Kardeşim düzgün çek ha. Boyun kısa olabilir.
Tamam.
Çok da kısa değil. Boyun kaç la senin?
He, bir altmış beş.
bir altmış beş. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda ne mi yapıyoruz kardeşim? Bu videomuzda abi köye geldik. Köye gelmişken ben dedim ki ekmek parası çıksın. YouTube'a video çekeyim.
Ekmeği için çalışan adam namuslu, şerefli, haysiyetli adamdır.
Abi video çekemiyoruz. Bilgisayarı daha kurmadım. Bildiğiniz üzere İstanbul'da yaşıyordum ben. İstanbul'dan taşındım e, Safranbolu'ya. Safranbolu'dan da geldik abi köye ziyaret, köy ziyareti falan filan.
Falan filan deme yani.
Ya şimdi köyü tanıtacağım. Köyde ne var, neler var hep birlikte göreceğiz. Ama videoya geçmeden önce bu videoya bin like, bin like gelmezse ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bu videoya bin like gelmezse şu motorla üstünüzden geçeceğim. Bu videoya bin like gelmezse dediğim gibi arkadaşlar atın. Bak bin like atın, bir de hype puanlarınızı benim videomda harcayın. Gidip başka YouTuber'la yapmayın. Tamam mı? Tamam mı Testo Taylan?
Tamam mı dedim.
Ulan ben sana soruyorum tamam.
Ben de sana soruyorum.
Tamam mı oğlum?
Arkadaşlar şimdi öyle rastgele bir köy vlogu yapacağız. Böyle direkt köyü gezeceğiz. Ee, eve gireceğiz. Evi de çekebilirsem çekeceğim. Bu arada bak herkes bilmez. Benim yüzümü çekiyorsun değil mi? Bak yüzümü almıyorsa videoyu izlerim. Arı marı arı, arıdan korkmayacaksın kardeşim. Bak arıların yanına da gideriz birazdan. Ne var lan? Aha <laughs> arı geliyor lan. Arıdan korkmayacaksın kardeşim. Bak arkadaşlar size arıdan kaçma taktiği söyleyeyim mi? Arıdan kaçmak istiyorsan kardeşim put gibi bekleyeceğim böyle, tamam mı?
Ondan sonra ısırsın seni.
Isırmasın. Bak ısırmaz. Bak seni ne yapacak biliyor musun? Gel. Seni bu zannedecek. Seni heykel zannedecek.
Ya ne alaka, ne alaka?
Heykel zannedince bekleyecek bekleyecek sokmadan gidecek. E abi ilk önce buradan başlayalım. Burada dedemin e, yüz yirmi C C mi? Kaç C C bilmiyorum. Yaklaş lan.
Ee, altmış C C.
Yaklaş.
altmış altmış.
Beni çekiyor musun?
Çekiyorum.
Durdur videoyu. Bakacağım lan. Hadi bakalım.
Tamam.
Ya durdursana kardeşim, durdur la.
Burada dedemin yüz yirmi C C'lik bir motoru var. Bayağı iyi motor, ses çıkartıyor bu arada. Sesine de bakarız. Burada yüz yirmi C C. E, gayet güzel motor var. İsmini bilmiyorum. Arkadaşlar e, şöyle bir motor var. Böyle bir motor arkadaşlar. Şuraya çek. Kaç vites bilmiyorum. Şöyle bir şey işte. Arkadaşlar böyle bir motor var. E, çalıştırabilir miyiz? Bakın. Sesi bu. Sesi bu arkadaşlar. Böyle bir motor işte. Burada çok bir önemli bir detay yok zaten. Dolaplarda ne var bak ben de bilmiyorum. İlk defa bu kadar detaylı gireceğim. Dolabı açarsak içinden her an her şey çıkabilir.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Dolap açılmıyor lan.
Arkadaşlar okuyup üflemek gerekiyor. Dolap açılmıyor, boşver. Burada mangal için bir şeyler var galiba. Galiba. Burada bir şeyler var. Elleyemiyorum. Bazen böcek çıkabiliyor. Sıkıntı arkadaşlar. Böcek burada sıkıntı. Bir de kene mevsimi mi ne başlamış? Keneler gelebiliyor. Kene, kene sıkıntı arkadaşlar. Kene gelebiliyor, sıkıntı yok. Burada fazla kene yok zaten.
Bu sene kenelerden canımız çok yandı ya.
Şu an Safranbolu'dayız. Safranbolu'ya yakınız. Kastamonu falan işte. Neyse. Bu eskiden daha iyiydi burası. Burası yeni yeni yapıldı. Şöyle uzaktan çekebilirsin. Lan gerizekalı. Kardeşim buraya çek dedim manyak.
Ha.
Sen bu kameramanlık işini öğreteceğim sana. Yalnızım, köyde kimse yok. Bak arkadaşlar şöyle bir olay var. Şimdi buraya girerim ama her an içinden köpek çıkabilir.
Bok da çıkabilir yani güvenmiyorum da.
Bak köpekler sıcakta yatmıyor, geliyor buralarda yatıyor. Yılan da çıkabilir. Köy çünkü burası abi, ne bekliyor? Şimdi bir videoyu durduralım, flash açalım, içeriye girelim. İçeride neler bekliyor bizi kardeşim? Anne! Evet arkadaşlar, bizim burası odunluk diye geçiyor. Ya burada genelde odun oluyor. Bakın odun. Ee, burada bir de dedemin malzemeleri oluyor. Dedemin malzemenin malzemelerin çoğunluğu burada değil aslında. Şu ilerideki e, evin altında. E, bu arada bak eskiden Remzi abi falan sorardı nerede videoları çekiyorsun diye. Hep birlikte benim eskiden var ya böyle arkada inşaatta çektiğim videolar. İnşaatta çektiğim videoları da göstereceğim şimdi. Yani bütün videolar arka planda çıkıyor, orada çıkıyor. Bütün videolar arka planda orada çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burada bizim odunlarımız var. Burada benzin falan alıyoruz. Benzinde bak bizim burada pat patımız var. Pat pat.
Tam pat pat değil. Tır tır derler.
Geri
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan.
Şaka şaka lan. Kızmadım lan.
Ha tamam tamam şaka şaka şaka. Şaka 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 şaka.
Bu da benim kardeşim. Şöyle yakışıklı bir...
Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan.
Yok yok.
Hadi gel öpeyim. Bak arkadaşlar buna kışkırtma yapmamı istiyorsanız bu videoya bin like. Konuş oğlum lan.
İkinci like.
Konuş artık.
Bin like gelmişti. Ama bu videoya bin like gelirse abim bana kışkırtma, kışkırtma yapacakmış. İnşallah yapmaz. Yani istemiyorum, ben sevmem.
Ben kışkırt... Bak ben kışkırtma yaptığımı söylemem. Kışkırtmayı gizlice yaparım. Haberin olsun. Ya öyle bir anda hiçbir şekilde haberin olmaz. Ondan söylüyorum sana. Yoksa bak benim yaptığım kışkırtma herkesin kışkırtmasına benzemez. Tamam mı? Arkadaşlar benim şöyle bir özelliğim var. Böyle her böyle çimenliğe geldiğim zaman hapşuruk tutuyor, alerji tutuyor. Bak yine başladı. Evet arkadaşlar burada çim biçme makinemiz var. Burada dedem şu görmüş olduğunuz şu görmüş olduğunuz çimleri çekiyor. Lan oraya çekme, çimleri çek ha. O görmüş olduğunuz çimleri biçiyor. Evet bu çim biçme makinesiyle köyü çimiyorlar. Çimiyorlar ne lan, biçiyorlar.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Şöyle alıyorlar eline kardeşim. Buradan bak şurada bir e, ayar var. Bak şunu çektiğin anda zaten bilenler bilir. Şunu çektiğin anda şöyle çekiyorsun kardeşim. Alıyorsun.
Böyle alıyorsun, böyle biçiyorsun. Zaten e, burada çok jiletimsi bir şey var. Jiletimsi bir şey. Şöyle buraya da çek arada. Ya burada böyle plastik ama böyle çok güçlü bir şey arkadaşlar. Plastik ama çok güçlü. Yani anladınız siz.
Buraya kadar anladınız mı?
Yorumlarda yazın. Bunu bilenler bilir. Yani bu çoğu köyde var zaten. Yani çoğunlukla var diye biliyorum. Ee, bu patpatımız arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizim patpatımız. Burada ne yapıyoruz? Şöyle bir yerlere gittiğimiz zaman odunda falan bunu kullanıyoruz. Bu patpat arkadaşlar yani çok işe yarıyor köyde. Arkasına odun atıyorlar falan filan yani. Bunun çalışma usulü de şöyle arkadaşlar. Yani bununla aynı şekil odun motoru falan. Ya odun motoru bu tarz şeyler böyle çalışır. Ee, nasıl çekiyorduk lan? Heh, şu bakın arkadaşlar, çekmeyeceğim ama göstereceğim. Çünkü çekersem dedem beni, anladınız siz. Şöyle çekiyorsun geliyor ve ama hızlı çekmen lazım. Bunu herkes yapamaz şöyle. Bir anda çekeceksin. Dedem yapıyor, ben yapamıyorum. Burada kornomuz var. Korno.
Oha, ne diyor?
Korna. Böyle basıyorsun. Bu ses çıkarmaz ama abi bak bunun özelliği farklı. Bunu basıyor, ses çıkmıyor ama bu minnoş. Oğlum beni de çeksene, hep oraya çekme la. Beni de çek la.
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Kızdırtma beni. <laughs> Şaka şaka. Bu bunun özelliği arkadaşlar minnoş. Yani bak gören köpekler buna kaçıyor zaten. Neyse. Evet arkadaşlar böyle işte. Güzel gözükmüyorum belki, bilmiyorum gözüküyor muyum? Böyle ya, burası da böyleydi. Bunda burada biz şeye gidiyoruz böyle köy gezintisi falan, bu bununla yapıyoruz. Arkaya odun falan koyuyoruz. Burası böyleydi. Evet arkadaşlar burası böyleydi. İleride, ileride zaten odun modun var. İlerisi hiç önemli değil. Ya ben kaba taslak buraya gösterdim. Burası böyleydi. Burası odunluk diye geçiyor. Video uzun olursa ben de o kadar para kazanırım. Kapat işte, devam. Evet arkadaşlar burada işimiz bitti. Şimdi biz benim o prime videoları çektiğim zamana gidelim. O inşaatta çektiğim videoları göstereceğim şimdi. Burada da odunlar var, orada da odunlar var. Çok da önemli değil. Köyle şöyle bir kaba taslak çekebilirsin köyü. Ya böyle bir köy işte. Birazdan gezintiye çıkarız belki, bakacağız. Şimdi biz bir evin altına girelim. Biz evin altı diyoruz. Lan korkma, telefonu düşürüyordun.
Yok be.
Dikkat et. Bak sakın telefonu bırakma. kırk milyar para verdim. Tüh sana. Bu evin altına girelim. Burası evin altı kardeşim. E, videoya like atmazsan evini bulurum. Bak tamam mı? Şimdi burayı açalım. Burası güzel abi. Bu, burası çok iyi. Burası mükemmel. Girdik abi şöyle. Bakın benim o prime videolara geliyoruz. Ya prime dediğim çok bir milyon üstü izle. Çoğunluğu var ya, attığım her video bir milyon üstü izlenirdi. Bakın dedem arıcı arkadaşlar. Dedem de arıcılık yaptığı için buralara arı gelebiliyor. Arı gelmemesinin, gelmesinin sebebi buraya kovanlar koyuyorlar. Kovan, kovan falan işte, kovan tarzı. Arada ben burada canım sıkılıyor, üstte kavga ediyorum bizimkilerle falan, geliyorum buraya. Burada yatıyorum, şöyle göster.
İsterseniz arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Arıların yanına gidebiliriz ama bu kameraman gidemez. Küçücük çocuk gel buraya gel. Bu korkak. Baba tipe bak la. La şu tipe bak. Şu tipe bölbül öte bölbül. <laughs> Çok tatlısın vallahi, seni yerim la.
İlk defa kameramanım. Yani ne bekleyebilirsin?
Evet. Evet. E, evet arkadaşlar videolar şöyle. Bak o zamanki videolar buydu. Arka plan bu zaten. Şöyle çekiyordum videoyu. Böyle yapıyordum bakın. Bu arada dostlar Tayfur Bingöl demişken kardeşim aklıma bir espri geldi falan filan diyordum. Burada o videoları burada çekiyordum. Evet arkadaşlar burada dedemin malzemeleri var. Tadilat malzemeleri. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Hı.
Ne işe yarıyor lan bu acaba?
O temizlemek için.
Bu temizleme büyük bir ihtimalle. Şöyle temizliyorsun. Burada dedemin gözlüğü var. Benim gözlük daha karizmatik ama takalım. Takmak takalım bakalım nasıl bir gözlükmüş. Görmüyor. Aa dedemin de olmayabilir bilmiyorum. Yakıştı bu arada. Yakıştı diyenler like atsın, abone olsun, hype atsın. Neyse böyle bir şeydi işte. Ee, burada asma kilit mi? Ne deniyor buna lan? Bu da kilit ama. Bu da kilit olması lazım. Şöyle kilitliyorsun.
Göster kameraya.
Ha bakın kilit zaten. Bu kapı bizim evlerde olan kapı kilitlerinden galiba. Bu da öyle bir şeydi. Burada bıçaklar var. Bunlar kesmiyor. Ya vallahi kesmiyor. Bak göstereyim. Kesmiyor arkadaşlar. Bunlar çöp. Bu ne bilmiyorum. Ha bu sinek ilacı, böcek ilacı falan olabilir. Sık şöyle. Sıkmıyor. İçi dolu, içi boş. Bak kutu boş. İçi boş arkadaşlar. Dedem görmesin bu videoyu var ya ağzıma eder. Hocam şöyle burada da kapağı ya boş boş şeyleri gösteriyorum ben de ya. Dedemin o çakısı. Bak. Evet arkadaşlar iPhone'un saklama alanı doldu. Her zaman yaşadığımız olay, bir iki yüz gigabaytlık bir depolama alsam mı almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar burada işte malzemeler var. Burada yan keski. Benim babam elektrikçi olduğu için herkes bilemez. Ben biliyorum yan keski. Burada işte bunlar böyle ince sert kabloları kesmek için. Hocam burada ne var bilmiyorum. Şöyle tutuyorsun abi.
Tokma tokma.
Tokmak mı?
Tokmak galiba.
Tutuyorsun çekiyorsun öyle bir şey galiba. Çok detaya iniyorum ama bu ne? Aseton mu, jelatin mi, yağlandırıcı mı, kayganlaştırıcı mı bilmiyorum. Böyle bir şey işte. Aynısı burada da var. Ee, burada malzemeler var. Herkes bilmez bunu. Benim babam elektrikçi, söylemiş miydim? Şöyle malzemeler. Hocam başka? Şunu bilenler bilir. Yine benim babam elektrikçi. Herkes bilmez. Şöyle ne yapıyorsunuz mesela? Şöyle alıyorsunuz arkadaşlar mesela. Ee, çalıştırıyorsunuz bunu. Şöyle sürtüyorsunuz, kıvılcım çıkıyor. Biliyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Şöyle anladınız siz ya. Ben çok uğraşmaya gerek yok. Uğraştırmaya gerek yok. Ee, bakalım. Burada bunu bilmiyorum. Boş boş kutular var bazen. Şöyle detaya inelim kardeşim. Gel buraya. Ee, fasulye. Ya biz arkadaşlar bahçeyle de uğraşıyor babaannem git. La beni çeksene manyak. La bir kere orayı çek.
Lan bir kere yemeğe geldim lan, bir kere lan.
Sonra bana dön kardeşim. Tamam. Bir kere göster sonra bana dön. Tamam de. Tamam de Testo'yla.
Tamam.
Gel buraya. Ya burada işte fasulye var arkadaşlar. Bal almak isteyenler bana Instagram adresinden ulaşabilir. Dedem bal satıyor yani. Organik yani. Böyle bir tane şeker bulamazsın. Bir tane böyle şekerlenme bulamazsın. Bal almak isteyenler gelsin yazsın yani bana Instagram'dan. Veririz yani. Ama Safranbolu, Kastamonu, Karabük o civarlardaki insanlar yazsın. Malatya'ya gönderemiyoruz. Adıyaman'a gönderemiyoruz kardeşim. Anladınız.
Hocam gel buraya. Arkadaşlar şimdi burada böyle normalde arkadaşlar burası damdı. İnekleri falan sokuyorlarmış. Sonradan işte inekler e, gidince hepsini kesmişler kurbanda. Buraya da şöyle bir alan yapmış. Dedem bazen babaannemle <laughs> kavga ettiği zaman geliyor burada yatıyor. Öyle bir olay. Ee, burada başka neler var? Başka neler var? Hocam gel buraya. Burada neler var? Burada da başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Elektrikli soba falan filan. Şurada işte şey yapıyoruz. Neydi lan adı? Ee, ekmek yapıyoruz, ekmek.
Ekmek. Ekmek.
Burada işte unlarımız var. Böyle arkadaşlar. Yani burası e, herkesin kullanım alanı değil. Burası özel. Özel mülkiyetli insanlar girebiliyor buraya. Herkes giremez yani. E, buraya Icardi'yi, buraya Ronaldo'yu bile sokmayız yani. İsterse babası gelsin kardeşim, sokmayız. Ama siz değerli takipçilerim gelebilirsiniz, sokarız yani. Sizlik sıkıntı yok. Sizi seviyorum, cansınız. Takip edin, abone olun. Söyle kardeşim. Arkadaşlar başka başka. Allah çakmak varmış la, ben buna çökeyim. Yanıyor vallahi. <laughs> Şaka şaka. Başka da abi bak burada arıcı kıyafetleri var. Kıyafeti girebilirsem bir story atarım. Arıcı kıyafetleri var arkadaşlar şurada. Nasıl giyeyim gel bakalım giyebilirsem. Giyemem abi ben bunu. Şimdi içinde kıyısında köşesinde arı kalmıştır, sıkıntı. E, video başlığı da yeni milyon dolarlık köy evim diye <laughs> gireceğim. Tamam. E, arkadaşlar burası böyleydi. Kaç dakika olmuş? Şimdi arkadaşlar bir bahçeyi gezelim. Bahçede neler var neler yok hep birlikte görelim. E, burası böyle işte. Yani burada benim fakirhane. Geliyorum burada yatıyorum. Burada kalkıyorum. Sabah akşam film izliyorum falan filan yani. Yani daha ne göstereyim kardeşim size. on metrekarelik bir ev değil. Dolaştın geldin bitti. Bu kadar. Üstü de kiraya verdim. Üstte onlar yatıyor. Ben burada keyfimi çatıyorum kardeşim şöyle. Keyif yapıyorum. Herkes yapmaz bu keyfi. Kapat. Evet arkadaşlar burası da evin bahçesi. E şurada Allah düşüyordum lan. Şimdi bak şurada arılar var. Dedem arıcılıkla uğraşıyor. Yani burada bak reklam yapayım. Dedem kıymetimi bilsin. Ee, eğer arı, al, arı almak diyorum ya. Bal almak isteyenler varsa bak Safranbolu bölgesinde Safranbolu dişi yazmasın. Adıyaman, Antalya, Karabük, Karabük yazsın. Amerika yazmasın kardeşim. Safranbolu, Karabük, Kastamonu civarında bal almak isteyen bana yazsın. Alırız. Sesim gitti. Veririz. Ama parayla. Ücretsiz değil.
Kardeşim.
Yani ama e, Esufy on koduyla gelirsen indirim yaparız. Neyse. Şimdi bir şey olmaz.
Orada arılar var.
Arılardan korkmayacaksın kardeşim. Videoyu oynuyorum bu arada. Ben de sı sıçıyorum altıma. Hocam bu, bu ne lan? Aa bunu yiyebiliyor muyuz?
Ha?
Bak yanlış bir şey yemeyek, zehirleniriz.
Yeme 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 yeme. Oğlum o şey.
Niye yemeyeyim lan?
Erik onun şeyi yemez.
Nasıl yerik bu üzüm? Bir tane ağzıma atacağım lan, içimde kaldı. Atıyorum.
Hadi.
Hadi. Abi arılar var ha. Bismillah. Çok iyi lan. Ekşi ekşi.
Sen de yemez, yemek ister misin kameraman?
Yok.
Bak sonra kameramanı beslemiyor diyorlar. Video kaydediyor mu?
Kaydediyoruz.
At ağzına. Çok iyi değil mi? Çok ekşi ama ya. Kaydediyor mu?
Kaydı.
Evet arkadaşlar, orada üzüm ağacımız vardı. Ee, biraz daha aşağı inelim. Buraları falan hep babaannem dikti işte. Burada arkadaşlar biz mesela bazen mangal yapıyoruz. Geliyoruz abi, elimizi yıkamaya üşeniyoruz. Geliyoruz abi, burada açıyoruz suyu. Elimizi burada yıkıyoruz. Yani burada çok iyi oluyor. Hatta elimi yüzümü yıkayayım. Sen de yıkamak ister misin kameraman?
Olur.
Gel bakalım. Tak tak yüzüne attım vallahi bütün suyu. <laughs> Telefonu mu geldi? Telefonu gelsin. Senden değerli değil. Gel. Gel gel elini yıkayalım. Şu şişe var ya. Sana girsin. <laughs> Gel. Gel. Hadi bakalım. Şimdi. Devam. Bak eskiden var ya buralar daha iyiydi arkadaşlar. Şimdilik var ya. Şimdi çok bir şey yok ama eskiden böyle bayağı her şey vardı. Mısır vardı, nohut vardı falan filan dersin. Çok iyiydi. Şimdi abi kurak, su yok biliyorsunuz mu köyde? Böyle yaşıyoruz, ediyoruz. Devam. Bak şurada arılar vardı, yokmuş. Şu an yok. Bak şu tarafı göster, zoomla. Çekiyor mu bak, emin misin? Çekiyor. Şu tarafı zoomla kardeşim. Bak arıları. Bak zoomla. Arılar var işte orada. Arı, arıcılık yapıyor dediğim gibi. Evet arkadaşlar, burada mısırlarımız var. Şu an mısır olmamış tabi ama yani mısırlarımız var en azından. Şöyle bir mısır yani. Başka ne var? Başka başka da böyle bir şey yok. Domates domates var zaten, şu an yok ama. Ee, burada da mısırlar var. Bunlar büyümemiş. Eskiden var ya bir mısır közlerdik. Harika olurdu. Şimdi o da yok. Semaver yakıyoruz. Semaverde çay demliyoruz falan filan. Yani köy hayatı başka arkadaşlar. Ben de taşındım İstanbul'dan. İstanbul'daki takipçilerime sesleniyorum. Safranbolu'dayım artık. Beni göremezsiniz. Okey. Tamam mı Testo Taylan? Telefonum zaten bok oluyor şu anda. Çok sıcak yandı. Hava çok sıcak zaten. Evet arkadaşlar böyle. Buralarda böyle. Bir de arkadaşlar burada neydi? Köstebek miydi? Neydi?
Hı?
Sıçan mıydı?
Burada şey bulmuştuk biz.
Porsuk, porsuk muydu?
Porsuk bulmuştuk.
Heh, porsuk var arkadaşlar. Yani evet evet.
Kirpi bulmuştuk.
Porsuk böyle yerin dibine giriyor. Şuradan çıkıyor. Yani porsuğu kapatamazsın. Buna bir çözüm bulanlar yazsın bana. Bir de arkadaşlar eskiden var ya bir yılan çıkardı. Az önce gittiğimiz evde var ya yılan çıkmıştı. Orada bir yılan çıktı şöyle şu kadar. Pitondan büyüktü. Yani Allah affetsin, pitondan büyüktü yani, beni yiyecekti. Ben izin vermedim. Bir koydum kafasına tekmeyi, öldü. O ayrı konu da neyse.
Anam arıyor.
Arıdan korkmayacaksın. Bak arıdan taktik verdim az önce. Dinliyor musun?
İlerle.
Tamam mı?
Arkadaşlar o kadar sıcak ki şu an.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
Şu an dört.
Evet arkadaşlar, fındıklara doğru geliyoruz. Fındıklar var ama şu an yok. Ben de bilmiyorum neden yok. Bak fazla ileriye gitmeyelim. Burada yemin ediyorum yılan çıkabilir.
Yılan çıkarsa sıçtık batırdık yani.
Hava eksi kırk derece o kadar.
Baya baya eksi kırk olursa soğuk olmuyor mu lan?
Ay pardon.
Mal, manyak mısın ya?
kırk derece kırk.
Ay, evet burada incir var arkadaşlar. İncir ağaçlarının yanında cidden bak hiçbir şey yapmayın. İncir ağaçları zaten affedersin üç harfleri barındırıyormuş. Sakın incir ağaçlarının yanında hiçbir şey yapmayın. Bak incir ağaçları sıkıntılı. Ya ben bu işlerle uğraştığım için, immi olduğum için biliyorum. İncir ağaçlarının yanında sakınlıkla sakınlıkla dalga geçmeyin. Devam. Kamu spotu. Şimdi e, şöyle e, bir tane şeyimiz var. E, fındık ağacımız. Ondan sonra burada elma ağacımız falan filan var. El...
Oradan yola çıkalım.
Aynen yola çıkalım, orada bir dolaşalım. Yılan falan. Ananı. Yılan zannettim. Yılan çıkarsa video izlenmez mi?
Aa! Yılan çıkarsa biz ölürüz. Video izlenir ama.
Evet. Lan yılan mı? Bir dakika. Çeksene şurayı. Lan yılan var. Yılan var. Yılan değil mi lan o? Yunus yılan.